Bir Türk şirketine ait Cook Island bayraklı Tuna 1 adlı kuru yük gemisi Libya açıklarında saldırıya uğradı. Türk Dışişleri Bakanlığı geminin İspanya'dan aldığı alçıpanı Libya'nın Tobruk limanına götürürken uluslararası sularda hedef alındığını bildirdi. Gemi önce karadan topçu ateşine maruz kaldı. Bunun üzerine bölgeden uzaklaşmaya çalışan gemiye aralıklarla iki hava saldırısı düzenlendi. Geminin Türk olan 3. kaptanı hayatını kaybetti. Ayrıca gemi hasar gördü ve mürettebat yaralandı. Türkiye saldırıyı protesto etti. Söz konusu gemiye ve bölgede olabilecek diğer Türk gemilerinin güvenliğine yönelik eylemlerin derhal sona erdirilmesi istendi. Libya askeri yetkilileri ise geminin Tobruk değil, aşırı dinci militanların kontrolündeki Derne limanına yaklaşmakta olduğunu iddia etti. Libya'da uluslararası toplumun tanıdığı Tobruk'taki hükümete bağlı olan askeri yetkili, geminin rotayı değiştirmesi için uyarıldığını, daha sonra da vurulduğunu duyurdu. 8'i Türk, 15 kişilik mürettebatı bulunan geminin Türkiye'ye dönüş yolunda olduğu belirtiliyor. Birçok farklı grubun iktidar mücadelesi verdiği Libya'da hali hazırda iki farklı hükümet bulunuyor. Türkiye, başkent Trablus'ta bulunan hükümete destek veriyor. Uluslararası toplumsa liman kenti Tobruk'ta bulunan hükümeti tanıyor. Türkiye'yi ülkenin iç işlerine karışmakla suçlayan Tobruk hükümeti, Şubat ayında Türk şirketlerin Libya'da iş yapmasına izin verilmeyeceğini bildirmişti.